Oğlum sen işin yok, gücün yok, kız istemeye gelmişsin. Sen beğenmiyorsun. İşin yok, gücün yok senin.
Kimin yok ya?
Senin.
Herkesin kendine göre bir zanaatı var.
Ya.
Tabii. Ben de sokaklarda darbuka çalıp şarkı söylüyorum.
Gerçekten mi?
Tabii. Saadet'i de solist yapacağız.
Ya. Parayı kimin alacağı da belli.
Aile şirketi kuruyoruz.
Demek şarkı söylüyorsunuz ha?
Evet.
İstek şarkı alıyor musunuz?
Yok, almıyoruz.
Neden?
on lirayı göstermen lazım canlı.
Oğlum ben senin kayınpederin olacağım. Ben senden bir şey istesem yapmayacağım.
Kabul etti mi yani evlenmemizi?
Senden de ka-
Dur bakalım şarkıyı.
Senden de kazanmazsak kimden kazanacağız?
Doğru. Yani hık demiş babanın burnundan düşmüş. Baba da çok memnun.
Baba da şarkı söylüyor.
Ya! Aile şirketi misiniz? Merak, merak ettim.
Tabii genetik genetik.
Az solist muhtemelen anne.
Annem de zil çalıyor.
Sıra kız isteme faslına geçiyor. Kızı isteyin yoksa annenin can sıkıntısından bayılacak.
Biz kızı isteyeceğiz de hiç soru sormayacağız mı?
Kızım bunlar hiç soru sormuyor.
Bu kız ne yemek yiyor?
Hiç olaya girmiyorlar.
Yani sıra bize geçti.
Senin tap, benim tapu, senin ma maaşın. Bunların bildiği tek soru bu.
Hayır biliyor mu? Sana bakabilirim.
Of baba ya.
Hiç sorma ya.
Allah. Oğlum.
Bu da kısırlı.
Ne olur ne olmaz vermezler belki. Ver.
Bu babanın içtiği kahve.
Peki. O zaman eee, Allah'ın izni.
Emri emri.
Allah'ın emri.
Allah'ın izni mi?
Gazi Osman Paşa Belediyesi'nin vekaletiyle.
Her sabah göreceğin mal bu. Ne diyorsun?
Sen bilirsin babacığım.
Sabahtan beri canım kom popişkom. Aşkı koşkom. Şimdi sen bilirsin öyle mi? E madem sen istiyorsun.
Ver elini öpeyim.
Ama bir dakika. Son bir şey var.
Gene ne var ya?
Şimdi her şey tamam mı?
Ha onu biz hallederiz onu, sorun değil.
O değil lan terbiyesiz.
Ne?
Baba işli işli güldüğüne göre ben anladım neye güldüğünü. Kızım.